Antalya'da sokak kesişiminde iki otomobilin çarpıştığı kazada 3 kişi yaralandı. Kaza saat 14.30 sıralarında Muratpaşa'nın Yeni Gün Mahallesi 1066 ile 1067 sokak kesişiminde meydana geldi. 1067 sokaktan seyir halinde olan Uğur Sarıhan idaresindeki 34 JB 5833 plakalı otomobil ile 1066 sokaktan gelen Ergin Özdemir'in kullandığı 07 AVU 464 plakalı otomobil, sokakların kesişiminde çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobiller yol kenarındaki apartmanın kaldırımına çıktı. Kazayı görenlerin ihbarıyla olay yerine ekipler sevk edildi. Kazada, Uğur Sarıhan'ın yanında bulunan eşi Güngör Sarıhan otomobilde sıkıştı. İtfaiye ekipleri ulaşana kadar Güngör Sarıhan vatandaşlar ve sağlık ekibinin yardımıyla kadını sıkıştığı yerden çıkardı. Sedye üzerine alınan Güngör Sarıhan, ambulansla hastaneye götürüldü. Sürücüler Uğur Sarıhan ile Ergin Özdemir ise kazayı hafif yaralı atlattı.
3 dakika önce olmuş.
Bizim arabayı ben yerleştirdim.
Sürücü Ergin Özdemir'in cep telefonuyla kaza yerini görüntülemeye çalışması dikkati çekti.
Evet, arkadan çek, önde plaka yok.
Bursa Manisa 248.